Fidan nerede? Sen niye zahmet ettin kızım?
Fidan mutfakta halama yardım ediyordu. Ben de ben götüreyim, geciktirmeyin dedim.
Sağ ol kızım. Ayakta kaldın. Otur kızım.
Siz nasılsınız? Alışabildiniz mi buranın havasına?
Bilmediğin yer mi? Nesine alışacağım? Kardeşimin evi, benim evim sayılır.
Evet, tabii haklısınız. Ama bazen insan kendi evinde bile yabancı gibi hissedebiliyor. Bir zamanlar burası da benim evim gibiydi. Şimdi ise bir yabancı gibiyim. Ya aslında hala bu çatı altında olmam abes ama yıllar sonra kavuştuğum halam gibi. Yani hiçbir koşulda onu bırakıp gidemiyorum.
Allah Allah. Burada olman neden abes oluyormuş?
Pilavın tuzu.
Merak etmeyin Cavidan Hanım. Her yemeği Kadriye Hanım'a göre... Cavidan Hanım, günlerdir ne yemek yediniz ne de uyudunuz. Bir doktora mı?
Doktor benim derdime derman olmaz Melike. Şu yaşananları görmüyor musun? Kemal daha çok gençti. Çok zamansız gitti. Sıkıntı, stres, üzüntü. Zamanla toparlayacak inşallah.
Bir de Kadriye Hanım'a canınızı sıkmıyorsunuz değil mi? Onu biliyorsunuz. Kötülüğünden değil.
Değil biliyorum. Ama bana nasıl baktığını görmüyor musun Melike? Kızamam. Gönül de koyamam. Haklı. Hem de çok haklı. Ama insanız işte. Üzülüyorum.
Haftaya gidiyormuş.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Bir şey mi istedin kızım?
Yok, ben de size yardım edeyim.
Zahmet etme kızım, ben hallederim.
Zaten oturuyorum.
Bir işin ucundan tutayım ben de.
Tamam kızım, tamam.
Oğlum kılıcına bak, gel gel.
İşini yap o zaman.
Az gel gel.
Malzemeler hazır.
Az gel lan. Bak.
Ne yapıyor?
Pasta kesiyor kılıcını.
Tarçın'ı Emir öyle seviyor.
Bak.
Öğrenmişsin çoktan.
Oh. Bak pastası bak. Doğum gününü kutladık ya bak kılıç.
Konuşsana kızım. Belli ki bir derdin var. Niye kendini yabancı hissediyorsun?
Bak kılıcına pasta yiyor.
Bakmayın size öyle söylediğime. Ben şimdi kendi dertlerimle sizin de canınızı
Bak.
Oo, çok da
sıkıyorum.
Kılıca bak.
Öyle geçmiş, gitmiş.
biliyorsun ha. Ağzın tadını.
Bak.
Kalbimde yara olarak kalmış bir mesele sadece.
Bak kızım, ben seni tanımam bilmem. Ama Melike'yi severim. Yeğenisin. Hem bu çatı altında yaşanan her şey beni ilgilendirir. Söyle bakalım, neymiş senin o kalbindeki yara?
Oğlum bu kılıç daha çok ufak lan.
Şimdi belki de beni yargılayacaksınız ama dediğim gibi hala burada
Daha büyük yok mu?
Kılıç yapmış öyle iş yerinde.
olmamın tek sebebi halam.
İki tane.
Onu bırakıp gidemiyorum.
Birine ha demirine.
Neyine demirine?
Kızım, sadede gel.
Son son Fatih'e benzeyecek ya.
Ha.
Fatih ufaklı değil mi?
Hı hı.
Sözlüydük. Gülperi gelmeden önce. Tam nişan yapacaktık ki olmadı.
Nişan mı? Nasıl yani? Emir'le sen. Siz nişan mı yapacaktınız? Sen, sen nişandan mı ayrıldın?
Kısmet değilmiş. İkimiz için hayırlısı neyse olsun.
Nasıl, nasıl oldu bu? Anlat.
Aslında her şey çok iyi gidiyordu. E sonra o geldi. Gülperi. Ondan sonra da Emir nişandan vazgeçip onunla evlendi. İzninizle efendim. Bu iş bu kadar.
Geldiğinden beri bu lokma yemedi. Kımıldamayı gökyüzüne bakın.
Ya insan kendi kendime düşünüyor şimdi bak.
Narin,
Şimdi insan bunları ayırmak ne kitapta yeri var
hadi içeri girelim. Bak hava çok soğudu.
ne de kalpte yeri var.
İstemiyorum.
Ama üşüteceksin Kıvırcığım. Değil mi?
Ya bunları Allah birleştirmeyecek. Sen mi ayıracaksın şimdi?
Sen nereye bakıyorsun öyle?
Yıldızlar.
Şunları gördüm canım sıkılıyor.
Onlar beni ısıtıyor.
Yanlış mı diyeyim?
De hadi Kıvırcığım. Sofra hazırdır.
Sen bunlara destek vereceğine köstek ver ya.
İstemiyorum. Size afiyet olsun. İstersen ben
Cenazeye gidiyor, niye gidiyorsun? Bir ders almak için. Sen ders almak için niye gidiyorsun derdine cenazeye?
Ha, götürürsün sen hırkaları.
Sen desinler için gidiyorsun, yanlış mı?
Ben hemen hazır olurum.
Vallahi ya. Şu çocukları birbirinden niye ayırıyorsun ya?
acıkınca yersin o zaman, tamam mı?
Allah'ım ya Rabbi ya. Allah'ım bazen kafayı üşüteceğim geliyor ya. Zamanında sen de böyle büyüttün işte. Karı kılıcın da güzelmiş ha. Fatih sen de bir tane de bana getirsin. Allah. Yok arkadaş.
Meltem Hanım, ben çıkıyorum.
Ya o çocukları sen mutlu olmasını istemeyen mi ya?
Çık sen. Yapabileceğim bir şey varsa kalabilirim.
Tombişim de çok tatlı olmuş ya babaanne.
Ay bir göreceksin dilli dilli çok fena.
Bilirsiniz. Yardımcı olabileceğim bir şey.
Şimdi daha çok seviliyor. Doğum gününe de sen git ayın yirmi beşine.
Ne zaman?
Bu ayın yirmi beşine doğum günü var. Doğum günü yapacak annesi. Pasta alacak buna da babası gibi.
İnsanın canı oldu mu, kanı oldu mu kucakta duruyor değil mi?
Bir sorma nasıl yalvarıyor böyle. Bu- Anne, nene, nene böyle kollarını açtı bir geldi ki.
Keşke görme, görmeseydim diyen değil mi?
Allah durulacak gibi değil, çok fena.
İşte işte insanlar işte. Ya ne bileyim karım.
Ee, gelin hanım, senin yaptığın bir şey var mı masada? Elinden bir şey yiyecek miyiz?
Bak Talat abi beğenmiş bak.
Gülperi kızım çok marifetlidir.
Okey yapmış bak.
Ben gelin kızıma sordum.
Attım ya.
Kendi sualine cevap verebilir herhalde. Konuşsana kızım. Yapmadıysam yapmadım de. Herkesin elinden gelmez yemek işi.
Dolmayı Gülperi yaptı.
Afiyet olsun.
Şaban Sağlam'a da mı attın kız sen benim resmimi?
Hı?
Şaban Sağlam da çıktı. Sen nasıl gönderdin onu oraya?
Ben göndermedim ki.
Neredeymiş o?
Ay şey attım internete gidiyor demek ki, ne bileyim ben. Ben kimseye bir şey yollamadım. Resimleri Ümmü şimdi attı zaten.
Ben bir karar verdim.
Kim bıraktı bunu ya? Kanlı ellerine bunu temizlersin.
Emir'le de konuştum. O da destek verdi. Bir hafta demiştim ama daha uzun kalacağım.
Ne o Cavidan? Kararım canını mı sıktı?
Yok, olur mu öyle şey? Ee, çok iyi düşünmüşsünüz. Bu zor zamanlarda birbirimize destek oluruz.
İstediğin kadar kalabilirsin hala. Burası senin evin. Zaten seni göndermeye hiç niyetim yoktu. Halam gidene kadar sık dişini. Bundan sonra canın nereye isterse oraya gidersin. Tamam mı?
Çok az kaldı herhalde. Yakında her şey ortaya çıkacak. Ve o gün özgür kalacağız.
Kemal.
Namazımı kılayım. Bugün canım bakayım ya. Bunun işi gücü var ya. İşi gücü hırsızlık mı ya?
Ha.
İşi gücü milleti öldürmek.
Sakin ol, olabilirsin. Burada güvendesin. Kimse sana bir şey yapamaz. Hapse girmeyeceksin.
Hmm.
Korkma. Sakin ol.
Dışarıda biri mi çağırıyor?
Bakalım.
Asma. Efendim?